Hak bildiğim yoldan ayrı gitmedim. Koğular getirip gıybet etmedim. Gönülleri kırıp can incitmedim. Bir garip sazımı çalar giderim diyor Neşet Ertaş. Türkçe Karavanı, Kırşehir Mucur, Karacalı köyünde, memlekette. Vay be. 1970 yılında yapılmış arkadaşlar bu. 1970. Ne hayatlar yaşandı kim bilir. Kimler geldi, kimler geçti. Torunlar, çoluklar, çocuklar. Peki ne götürebildiler? Hiçbir şey. Geriye sadece böyle bir ev kaldı. Perde hala asılı. İçi kim bilir nasıl. Avlusuna girebildik, dolaşabiliyoruz ama dediğim gibi en ufak bir taşı toprağı dahi götüremediler öbür dünyaya. Vay be. Vallahi belki Ahmet dayının, belki de Mehmet amcanın evindeyiz. Bu ev kimindir bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Hala çakılmış çiviler üzerinde duruyor. Hala kazıklar üzerinde duruyor. Hala yapılan yamalar vesaireler, bakın hala yaşanmışlığı buram buram hissettiğimiz bir yer. Gerçekten büyük bir emek var. Diğer odası evin. Belli ki sonrasında bir tandır var. Ekmek vesaire yapılmış. Ne olursa olsun şunu hissediyoruz ya. Başka hiçbir şey anlatmaya gerek yok.
Feleğin yazdığı kara yazıyla, çok yürüdüm bağrımdaki sızıyla, kara kaşıyla, kara gözüyle aşık etti beni Şirin Kırşehir diyor ya türküsünde Neşet Ertaş. Aynen öyle bir yerdeyiz işte. Aşık olmak mümkün değil. Her anı, her saniyesi, her yapısı yaşanmışlığı yansıtıyor. Kim bilir ne hayatlar yaşandı, neler görüldü. Şimdi bizim görevimiz bunları tekrar tekrar sizlere hatırlatmak.
Çiçekler ekiliyor. Güzelim haydi haydi, bahçeye dikiliyor. Aman edelim, nasıl edelim? Sen orada, ben burada. Güzelim haydi haydi, böyle zor çekiliyor. Aman edelim, nasıl edelim?
Neşet Ertaş bir türküsünde diyor ya, biz doğduğumuzdan beri yoksulduk. Varlığı görmedik ki yoksulluktan şikayet edelim. İşte şüphesiz ki buradaki yaşamlarda bu sözün özeti niteliğindeydi.
Yeğenim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun.
Köyde ne yapıyorsun akşama kadar? Nasıl geçiyor zaman?
Vallahi ne yapalım? Emekli adam. 30 sene şeker fabrikasında çalıştım Kayseri'de.
Öyle mi?
Orada emekliyim.
Oo, süper.
Kayseri şekerden ben tatlıyı çok yiyeyim. Niye?
<laughs>
Şekerden emekliyim.
Nasıl evlendiniz Rüştü Hoca'yla, nasıl tanıştınız?
1958 yılında
Oo.
birbirimizi severek evlendik.
Öyle mi?
70 sene oldu evleneli.
Oo, maşallah.
Dile kolay. <clears throat> Ya, yeğenim benim.
Nerede tanıştınız? Nasıl tanıştınız?
Köyde tanıştık.
Kaç çocuğun var dayı?
Şu an 5.
5 tane.
3 kız, 2 oğlan.
Oo, maşallah. Torun torba?
Torun 13 tane.
Oo, 13 tane torun var.
13 tane torun var hepsinde. Bu köyde 1940 yılında bu köyde dünyaya geldim.
Oo.
Köyün eski tarihini anlat, nasıldı?
Eski tarih, köy eskiden kalabalığıydı. Şimdiki gibi teknik işler yoktu.
Çit vardı.
Televizyon şu bu. Evet, okuzuna, atına çiftçilik yapılıyordu. Hakikaten öyleydi yani. Şimdi direktör, direktör her şey çıktı. Bir şey çıktı. Tırpanın ekmiştik.
Aman doğar yaz ayları da çiçekler açar. İller yaylasına da uyuyup yavruna göçer.
Eskinin kızıydık, geliniydik. Hatırlarım.
Tarla, tapan eker miydin, biçer miydin?
He, ekerdik. Kayınbabam gibi. Buna kaçtık.
Öyle mi?
He, kaçtık.
Oo.
Beni kaçırdı, durdum artık.
Kaç sene olmuş evleneli? 70.
70.
Oo, maşallah.
Biz evleneli 70.
Ondan sonra kayınbabam gile geldik. Orada dırmık çektik, kanı vurduk.
Eski çiftçilik.
İnekler sağdık, çiftçiliğimiz çoğdu.
Eski çiftçilik.
Ondan sonra orada kayınbabamın evinde çıktık.
Buraya ev yaptık.
Ayrıldık. Ondan sonra Şükrü'nün inine girdik. Orada da <clears throat> bu kodu gitti, çalışmaya gitti.
<clears throat> Da ine girdi İşe girdim.
Ben de orada çocuklarım var. Bir Dursun'um var, bir de Gönül'üm vardı. Ondan sonra Hüsnem dünyaya geldi.
O sonra buraya yaptırdım.
He, ondan sonra da buraya yuva kurduk. Buraya yuvayı kurunca burada çocuklarım oldu. Onlar da ikisi de vefat etti, öldüler. Ondan sonra biraz da dayandık, burada çiftçilik yaptık. Bu emekli oldu.
Ondan sonra
Kayseri Şeker Fabrikası'nda emekliyim.
Ha, o orada emekli oldu. Bir kere de döndük motoruna, Motoruna şeye, gübre, tohum, amanın yükle, getir, götür.
Motor aldı ha. Çiftçilik yaptı. Pancar ektim. Pancar ektim oraya.
Onunla uğraştık. Ondan sonra pancar ekti. Seli dayımla pancarla uğraştılar.
Seni dayıyla çok beraber çalıştık.
Çok beraber çalıştılar.
Vay dayım var. Benim küçük dayım.
Dayım çok iyiydi.
Ha, Seni dayım var.
Kırpılıkı da şanı vaya çıkınca, eyle şanı adam alacağım kızım.
Asaklı özüne 30 sefer gider gelirdik. Bağ, bostan oralarda çalışırdık. Bu yok. Çocuklar yalaz. Tavuk, çulluk, kapı doluydu. Oralarla uğraştık. Bu da dışarıda çalıştı. Bana 5 kuruş vermezdi. Bana 5 kuruş vermezdi.
Kötüleme ya.
Deyran ber, Serkan. Deyran beri ekerdik.
Devren beri bilen olmaz. Ayçiçeğidir.
Olsun, bilirler, niye bilmiyor. Onu ekerdik kurbanım. Şuraya getirirlerdi, takarcı tutardık motorunu, şu verin motoruyla.
Düverlerdi burada ya.
Ondan sonra düverdik. Bu yok. Ondan sonra gelir dövülmüş, elenmiş, güzel savrulmuş.
Sana heriflik mi yapıyordu?
Savrulmuş. Ondan sonra elde bir çekirdek alırdı yerde. Çıt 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 işler. Kamyon gelirdi, alır gider. Ulan bu koluma bir bilezik yap la.
Seni kandırıyor mu?
Hiç mi emeğim yok.
Seni kandırıyor mu?
Yedi tane grebese takılıydı. Yedi tane.
Alamana, Alamana gitmiş de onu söylüyor.
Geritme.
Ben çalıştığımı söylüyorum.
Deveye bindirdim, deveye. Kapadokya bölgelerini hep gezdirdim seni.
Onu Hüseyin dayım gezdi.
Hüseyin dayı mı sen dayı? Ben götür. İzin vermesem nasıl gideceğim? Hadi git.
Hey nari topak taşın kenarı, nari oy dibinde yedik nari, nari oy dibinde yedik nari.
Para inşallah vurur. Sen o parayla döveceğim dedi.
Dövebildi mi? Dövebildi mi?
Yok.
Benim ucuna götür pazara diyor. Ben sonra takımda perşembeye gelmem. Çarşamba bekliyorlar.
Ha.
Perşembe gelmiyor ki götürse.
Bir de dayım çağırdı. Hadi dayı gidelim diye.
Hangisi?
Seni dayın götürüp getiriyor.
Ha, Sarı dayı götürdü.
Bir de çağırdı. Ne olacaksınız Bekir dedim. Ne bileyim, Seni dayın işim bitiyor. Beni aza ya. Onun işim bitiyor. Beni götürüp getiriyor. Hi, bir de pazarda geldi domates, mavrul, maydanoz, neyse öte beri.
Ucuna götüreceğim. Gene gidemedi.
Ondan sonra İlahi Çavuş dedim, olma dedim. Bana niye yalan söyledin sen dedim. Bak Seli dayım diyor ki, eğer bacı böyle olduğunu bileydi senin kolunda tutunca arabaya atardım. Dayı, o, dayı dedi, şu olmuş mu?
Seli dayımın yeri bir ayrı ya.
O kadını niye aldattın sen dedi.
Eski muhtar.
Aman gileme kayla dedim, amşan ellere, ellere. Açıp açıp giden eller bizim idir. Bizim
Derde düştüm, dermanını aradım. Derdimin dermanı yar imiş meğer. Yari ararken yarden aradım. Yarden ayrı kalmak ya dost, ya dost, ya dost, ya dost, ya dost, ya dost. Zormuş meğer.